Koronavirüs dünyayı tedirgin ederken Türkiye'de de önlemler hızla artırılıyor. Fatih Altaylı da Türkiye'de alınan önlemlerle ilgili bir yazı yazdı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca hariç birçok ismi eleştirdi. Bir karne hazırladı. En ağır eleştiriyi ise Diyanet İşleri Başkanı'na ve YÖK Başkanı'na yöneltti. Diyanet İşleri Başkanı'nı eleştiren Fatih Altaylı, Cuma günü camileri kapatmadı. Binlerce insan camilerde toplandı. Orada insanlara bulaşacak en hafif bir virüsün dahi sorumlusu Erbaş'ın boynundadır dedi. Suudi Arabistan'dan ve diğer İslam devletlerinden örnekler verdi. Bazı yerlerde biliyorsunuz ibadethaneler kapatıldı bu salgın durana kadar. Türkiye'de ise kapatılmamasına eleştiri yağmuru yağdırdı Fatih Altaylı. Yazdığı yazı ve karnesi şu şekilde bakanlara ve Diyanet İşleri Başkanı'na vermiş olduğu 10 üzerinden 10 puanı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya vermiş. Virüs henüz Çin dışına çıkmadan önlem almaya başladı. Halkı sürekli olarak bilgilendirdi. Ciddi bir korona bilinci yarattı. Türk siyasetçiden daha fazlası beklenemezdi. Milli Eğitim Bakanı Selçuk'a 8 puan vermiş. Evelemeden gevelemeden gereğini yaptı. Okulları kapattı. Öğrenci sağlığını her şeyin önüne koydu. Spor Bakanı Kasapoğlu'na 8 puan vermiş. Spor müsabakalarını erteledi. Ertelenmeyenleri seyircisiz oynatma kararı aldı. Ulaştırma Bakanı Turhan'a 6 puan veriyor. Ulaşımda önlemler aldı. Bazılarında geç kaldı. Ulaşımda fırsatçı fiyatlandırmalarla vatandaşın mağdur edilmesine önlem alamadı. Yine de konunun ciddiyetini gözden kaçırmadı. Ticaret Bakanı'na 4 puan vermiş. Pek başarılı olamadı Pekcan. Fırsatçılara karşı önlem almakta gecikti. Serbest piyasaya müdahale etmeyeceğim diye halkın temel ihtiyaçlarındaki fahiş fiyat artışlarına, kimi malların ortadan kaybolmasına müdahale edemedi. Bakın bir tane fabrika 900 ton yıllık kolonya üreten bir fabrika üretimi durdurduğunu açıkladı. Bu arada kolonyayı siz çok yüksek fiyatlara alıyorsunuz. Ben her yerde de dile getirmeye devam ediyorum bunu. Türkiye markalı bir kolonyayı biz 7 liraya alıyoruz Makedonya'da. Hiçbir şekilde fiyatlarda da artış olmadı ve bu kolonyalar Türkiye'den geliyor. 7 liraya aldım o şişe kolonyayı. Arkadaşa <laughs> soruyorum ne 7 lirası, 20 liraya 25 liraya bulsam öpüp başımın üstüne koyacağım diyor. Fatih Altaylı'nın yazısı şu şekilde devam ediyor. Turizm Bakanı Ersoy'a 3 puan vermiş. Her konuda oldukça başarılı bulduğumuz Turizm Bakanı sınıfta kaldı. Koronanın en fazla etkileyeceği alan olan turizmde gerekli önlemler alınamadı. Turizmcilerin ciddi kayıpları var. Bununla ilgili destek programları henüz belli değil. Muhtemelen kendisinden kaynaklanmayan nedenlerden ötürü bir şey söyleyemiyor ve sorunun kimden kaynaklandığını da açıklayamıyor.
Bu da eleştirdiği kişiler. Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ı eleştiriyor. Diyor ki, bundan daha kötü bir kriz yönetimi ve daha aciz bir karar alma makamında oturan kişi olmamıştır herhalde. Halkın bir araya geldiği tüm organizasyonlar iptal edilir, maçlar seyircisiz oynansın kararı alınırken Diyanet İşleri Başkanı Erbaş, Cuma namazını bu hafta camilerde kıldırmayacağız diyemedi. Suudi Arabistan ve İran gibi iki din devleti bile cemaatle namaz kılınmasını yasaklarken bizim Diyanet İşleri Başkanı geveledi ama gereğini yapamadı. Milyonlarca vatandaşı kapalı alanlarda topladı. Camilerde bulaşacak tek bir virüsün bile vebali Erbaş'ın boynundadır diyor Fatih Altaylı. YÖK Başkanı için ise şunları dile getirmiş. Profesör Saraç, hastalıkla ilgili bir risk olabilir. Bunun için tatil meselesinde biz mütereddidiz. Devlet kararına uyacağız dedikten sonra tepeden talimatı alınca bu kez üniversiteleri tatil etmeye karar verdi. Öğrenciler ne yapacağını şaşırdı. Otobüs firmalarının önünde öğrenciler yüksek fiyatlı biletlerle perişan edildi. Çok basit kararı çok zor ve zorla aldı. Kadercilik gibi bir modern yöneticilikle bağdaşmayacak bir tavır sergiledi. Fatih Altaylı'nın yazısında birçok noktaya imzamı atarım ama şu otobüs ve tatil meselesinde katılmıyorum. Öğrenciler perişan oldu diyor. Otobüs garlarında diyor, bilmem nerede diyor. Ya arkadaş, sen camilerin kapatılmasından bahsediyorsun. Cuma namazı kılınmasın, yasaklansın, İran ve Suudi Arabistan bunu yaptı diyorsun. Maçların seyircisiz oynanmasını takdir ediyorsun. Tamam, her şey güzel. Ama sen kalkmışsın YÖK Başkanı'nı eleştirirken diyorsun ki otobüs firmalarının önünde toplandılar, perişan oldular, yüksek fiyatlı biletlerle memleketlerine gidemediler vesaire. Ya bu tatil değil ki. Salgın nedeniyle, virüs nedeniyle alınmış bir önlem. İtalya'da da bu şekilde bulaştı. Bakın Makedonya'da da bu şekilde bulaştı. Bazıları bana bir şey olmaz diyerek biletler de ucuz olunca Roma yönüne vesaire Makedonya'dan patır patır gittiler, virüsü Makedonya'ya bulaştırdılar. 9-10 tane vaka olduğu söyleniyor şu an burada. Ve 2 milyon nüfusu var Makedonya'nın. Türkiye'nin küçük bir şehri kadar. Böyle bir bilinçsizlik olabilir mi? Fatih Altaylı da kalkmış, yazısı oldukça güzel. Bak birçok yerine imzamı atıyorum ama son satırda işi bozmuş. Öğrenciler gitmesin, ne işi var memleketlerinde, evlerinde. Otursunlar evlerinde, AVM'lerden uzak dursunlar. Gitmesinler kapalı alanlara. Otobüste yolculuk yapmaya çalışıyor adam. Öte taraftan sen bunu savunuyorsun. Öbür taraftan da adamın hurra otogarlara doluşup tatil yapmak için <laughs> memleketine gitmesini istiyorsun. Böyle bir mantık olabilir mi? Ama diğer konularda Fatih Altaylı haklı. Bu tatil meselesinde haklı değil.